Kim oynamam lazım. Smoke geldi.
Dönün hızlı dön hızlı dön.
Kanka kör kör çıktı vurdu kaçtı amına koyayım. Köre çıktı vurdu. Kule.
Spike A'da düştü.
İyi geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vefat.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Biri düştü. Ultim hazır.
Helal lan. Helal be. Oğlum şu benim Windows on birde sıkıntı var galiba. Anlamadım ki de Windows şey masaüstü bir daha açıyor ya.
Sis
Fazladan
Tek tabanca.